Arkadaşlar, yeni bir canlı yayın anlatımı ile karşınızdayım. Yine karşımızda bir İngiliz. Sürekli olarak karşımıza ya İngiliz ya Fransız. Çoğunlukla bu uluslar geliyor. Daha çok tercih ediliyor demek ki. Bakalım bu oyunda neler yapacağız. Moğol Tepeleri haritasında oynuyoruz.
Reti, ja, Rita, ja, ja.
Evet, hemen öncümüzü
Yo.
şöyle gönderelim. Altınımız önde olması iyi olmadı. Keşke arkada olsaydı.
Botska Aba. Spehari. Yo.
Ben kendimi hızlıca üçüncü çağa atmaya çalışacağım. Kutsal Roma'yla ikinci çağda
Reti.
İngiliz'le savaşmak istemiyorum.
Rita. Botskafi.
Acaba suya gider mi?
Ritari. Hooray. Spehari. Ritari. Ja. Reti. Yo. Hooray. Spehari. Botskafi. Botskafi. Spehari. Rita. Rita. Yeviso.
Düşman arkasını toplamaya başladık.
Reti. Reti. Siehu Aba.
Düşman altını burada.
Ja. Ja. Rita. Rita. Siehu Aba. Botskafi. Spehari. Yo. Ja. Siehu Aba. Reti.
Buraları topladı sanki. Buralar boş duruyor.
Botskafi. Yo.
Neyse şuradan bir dönelim biz.
Rita.
Bir an evvel de dönmek istiyorum base'e yetiştirmek için koyunları.
Reti. Ja. Yo.
Rita. Rita.
Reiti, I J G. Iwerkol.
Reti.
Behari. Ja, ja.
Bir an evvel yetiştirmemiz lazım.
Hovet.
Hadi yakalayalım şunu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu çok iyi oldu işte.
Ja.
Ve bana doğru getiriyor. Büyük hata.
Reti. Hooray.
Geheiße. Buba.
Şuna bir yardım edin.
Ja, Reti.
Riate. Botskafi. Gewisso. Rita. Gewisso. Jo.
Dorfmann Reti. Dorfmann.
Inti?
Was? Bubu. Inti. Dorfmann Reti. What? Grabus. Dorfmann. Ja. Inti Saraman. Reti.
Ja. Ja. Tuan.
Dorfmann Beton. Dorfmann.
Botskafi.
Dorfmann Reti.
Biraz odun toplayalım.
Samanon Hof.
Du bedarfest wes?
Geheiße Quirmann.
Bir tane de buraya bir rahip göndermek istiyorum.
Ja, Garm aber.
Hayır hayır hayır, şöyle.
Du bedarfest wes?
Welche Botskafi? Behari.
Ein Arnti?
Ja.
Evet, o da feudale geçti. Hemen bir şu koyunları bırakıp düşmana bakalım ne yapacak diye. Şuraya da bir rahip göndereceğim. Cesaretlendirmesi için işleri.
Ja, ich Rito. Gewisso.
Skono mi buit.
Reiti zum Dorfmann. Bereit, Gang in Gang. Ein Arm. Ich werde dies buhen. Ein Arenti. Ich hacke Holz. Ich gewerke bereits.
Welche Botkapi?
Hemen düşmana gidiyoruz şimdi. Şu altını
Reiti zum Gewerkon.
Spehari hier.
Das han ich gern.
üçüncü çağa hızlı geçmek istiyorum o yüzden.
Du bedarfst West? Summer. Ja, Inti.
Ritar Hunu aber. Welche
Evet, kralıyla geliyor. Gelsin bakalım.
Ja, Inti. Gehoret. Zieht zum Spazieren.
Rita, ich Ritu.
Kralla geçmesi daha iyi oldu benim için.
Hi hot.
Reitial. Ich in. Ja, Inti.
Ja, verstanden.
Dorfmann hier.
Ich bin bereit.
Ja.
Evet, yiyecekte sorun yaşamayacağım. Ben direkt üçüncü çağa geçip medeniyatı basmayı düşünüyorum.
Spehari Honda.
Düşman da hızlı üçe geçecek galiba.
Du heiße Queman West?
Hemen şuraya bir saray yapalım.
Werde das...
Dorfmann, bereit und ihr. Durchhalten.
Welche Botkapi?
Dorfmann hier.
Evet.
Ein Arenti.
Upgrade'leri de almamız lazım.
Ritari Sia Hunu aber.
Dorfmann hier. Du bedarfst West? Das wird... Ja, tue ich. Wir Dorfmann erwarten Geheiß.
Evet, arkadan dolanıyor. Dolansın bakalım.
Also balde. Erwerbe nur Fleisch. Jawohl. Ein Arenti? Das wird gebaut werden.
Ja, Inti?
Spehari Ritu.
Odununa gireceğim. Çok sayıda oduncusu var. Çift T C oynuyor.
Seid bereit auf Geheiße, Dorfmänner.
Gut. Was soll ich flicken?
Şu kralı öldürebilirsek çok iyi olacak. Kral öldü. İşte bu çok iyi oldu arkadaşlar.
Alle, ziehen alle Leute. Was sind die Geheiße? Sende mich an meine Arbeit. Bin bereit.
Evet. Kapanıyor.
Alles ist bereit. Gehorche Ihnen Geheiß.
Seri bir şekilde girmemiz lazım ama.
Was sind die Geheiße?
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Was wünschest du?
Şu relikleri de bir yandan toplayalım.
Ich bin bereit zu gehorchen. Bereit sind Geheiß? Nach Geheiß. Jo. Was soll getan
Was soll getan werden?
Şunu kesinlikle almamız lazım.
Seid bereit auf Befehl, Dorfmänner. Ich jage gern auf Dorfmann bereit.
Saldırmaya başlayacağız arkadaşlar şimdi.
Gib mir Geheiß, aber nach Geheiß. Ich bin in
Soldinere bereit für die Geheiß aus. Soldinere bereit. Es spreche vor Kriegs. Kriegsknechte, wir ziehen ab. Geheiße werden gehorchen. Ich führe die Geheiß aus.
Şu araştırmayı muhakkak almam lazım.
Alle sind
Kilit yemeden hemen şu şeyleri alalım.
Seid bereit auf Geheiße, Dorfmänner.
Evet, işini bir bir katlediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Was gesattelt. Befehlen.
Şuraya da bir gireyim.
Zieht zu Geheiß nach deinem Wunsch. Ruhe das nun für dich.
Altını nerede topluyor? Altına da gidelim. Şu altına da gideceğim arkadaşlar. Şu altındakileri kaçırmayalım.
Was soll getan werden?
Evet, düşman teslim oluyor ve savaşı biz kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşmanın çift ise gittiğini gördüm. Ee, ve amacım zaten hızlı şekilde üçüncü çağa geçmekti. üçüncü çağa geçerek e, Menart basarak, silahşör basarak e, zırhlı piyadeleri düşmanın base'inde gezdirdim. E, askeri yoktu. Asker basmamanın cezasını bu şekilde ödemiş oldu.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden şurada bir de askeri kısmında e, istatistiklere de bakalım. E, gördüğünüz gibi köylü sayısı gitgide düşüyor. Zaten askeri yok. Askersiz oynuyor arkadaş. Böyle yenilmiş oldu. Ekonomi diyelim. Ekonomide de biz üstünüz. Yani bu arkadaş çift işçi gitmiş ama hiçbir şeyi doğru yapamamış. Tabii işçileri bayağı bir çalışamadı. Ee, tarlalar kısmı doğru yapılmış. Çift T C. Evet, burada da altına abanmıştı. Büyük ihtimalle hemen bir beyaz kule atar bu e, rush'ı savuştururum diye. Ama çok geç kalmıştı. Artık o beyaz kuleyi donattırmazdık. Ee, karşıya gelen ulusa göre rakibin nasıl oynayacağını çözmeniz gerekiyor. Ee, kralı görünce kral da bizi darlayacak ve üçe bir şekilde geçmeye çalışacak gibi düşündük. Ve stratejimiz tuttu. Arkadaşlar bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.